Aleyküm koca, herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Bu Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayından tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar hoca. Hoca bugün neredeyiz? Alanya'nın doğusundaki Demirtaş kasabasındayız. Demirtaş kasabası Alanya'nın küçücük bir kasabası olabilir. Ama yüreği kocaman insanlarla dolu. Buradan ne tarafa doğru akacağız? Sapadere yolundan Fakırcalı yoluna sapacağız. Bu Fakırcalı köyünde yardıma ihtiyacı olan, tek başına yaşayan bir teyzemiz var. Onun bir hayır duasını alacağız. Bugünkü bu videoyu çekmemizin bir maksadı da şu. Biliyorsunuz muhakkak her köyde, şehirde veya yakınınızda yardıma ihtiyacı olan bir teyze, bir yaşlı, bir anne muhakkak vardır. Bunlara sahip çıkalım baba. Bunların hayır dualarını alalım. Bunları yalnız bırakmayalım. Nasılsın? Hayırlı Ramazanlar.
İyiyim ya. İyiyim.
Allah razı olsun.
Bilemedim ha.
Ben mi?
Evet.
Ben şu Boğaz Değirmen'de Emine Baba var, biliyor musun?
Bileyim.
Hah, onun damadıyım ben.
<laughs> Ne adam bilemedim adas. Allah bağışlasın. Allah Emine babama uyat versin. Allah babayı uykuya bassın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ya, o uyu edeceksin. Nereye babu uyasınız? Ben yediysin neye bitmeliyiz beni.
Baba, Demirtaş ve bu tarafta yaşayan insanlara sesleniyorum baba.
Oy.
Kardeşim, bu yol üzerinden geçerseniz bu anacığımın bir duasını alın, hayır duasını.
Ben doğru adasım. Allah yasır. Allah çocuk ayır burada gel.
Allah razı olsun anacığım. Buyur geç bakalım bir. <laughs>
Canım ay.
Ay maşallah.
Kardeş benim istedim. Ocağı ayağımı bu ne yapar?
Bacanak gel bakalım. Gel teyze gel.
Otur, otur bu ay. Çay içmezsiz, yemek yemezsiz.
Allah razı olsun. Bayramdan sonra inşallah.
Allah bu neye diye yetişsin. Ben hiç bilemedim de boyu için ben bilebilseydim.
Amin, amin.
Ay Allah ben de.
<laughs> Sen otur boyun, sen otur.
Ama telefon ettim de. Ben buraya oturacağım.
Ha, otur.
Ne eksiği var ben de buraya. Bir diyeceksin, bunları ister. Oh benim işim.
Hoca.
E bu bey, oy oy. Ben de bir en iyisi bir diyeceksin sana ben ölçeceğim hayattı da.
<laughs>
Ölçeceğim hayat oldum da.
He.
Diyemeyim bir. Bak boyu öldürdüm diyemedim.
Şey mi? Kimse yok mu?
Allah var benim.
Çocuklar?
Çocuk açarsa da çayırsın.
Çarşıdalar mı?
Evet, çayırsın ya.
Yalnızsın.
Allah, Allah'a doğru benim.
Bak ben sana ne diyeceğim biliyor musun?
Hı?
Ben her zaman buradan gelir geçerim.
Hı?
Bir ihtiyacın olursa ben getireyim sana, olur mu?
Ben doğru aya bu yatıyı, burayı yemeğe da bey dostu ya Allah yapacağım, Allah çok versin, keserse dostu dostu da geçmez.
Amin.
Allah günlere de çocuğa diye yetişsin.
Amin anacığım, amin.
Bunu da evvelden topladım, salladım. Hepsi sallıysa sallayıvermiş çocuk diye de. Sallayıvermiş adam adı geçi bitti, ötebeye bitti.
Ha, maşallah. Mis gibi kokuyor, mis gibi.
Benim bir yer var işte oturacağım, soyasa da oturacağım, çocuk da ne edeceğim belli olmaz.
Babacığım ben teyzemin yanına geldim. Hayır duasını aldım. Allah kabul etsin bak. Çayımı da verdi.
Ben doğru, Allah yası oyu, Allah yapacağım, beyci esrada çok bir keseyse, keseyse, dostu dostu da geçirmezler.
Baba işte bu dua bize yeter.
Evet, o da
Anamın dediği gibi ne diyor anam? Anam kimseye güvenmen diyor. ALLAH'tan başka diyor.
Allah ne demiş?
Kimseniz yok sizin diyor.
Ayda doya, ayıç uyu demiş. Allah'a dayayacağız. Allah ne de olsa yapar. Ayda dayasa ayıç uyur.
Arıca darasa araç uyur diyor.
Ha? Aha Allah'a dayayacağız. Allah.
Sırtını diyor ALLAH'tan başkasına dayamayacaksın diyor.
Evet, Allah'da başka.
Bu beden sana emanet. Bu beden hep sanma ki hep seninle böyle gencecik kalacak. Sen de bir gün yaşlanacaksın baba. Bunun için ne yapmak gerekiyor baba? Baba Allah yaptığınız, yapacağınız yardımları kabul etsin diyoruz. Yaşlılarımızı ve ihtiyacı olanları unutmayalım. Kendinize iyi bakın.